Ecem.
Ecem kim ya? Ha, görümce. <laughs>
<laughs> Görümcesini unutur mu bir insan ya?
Ya ne yapayım, sevmiyorum. Sevmediğim için de yani.
Ne yaptı kız sana?
Ya geldiğinde hep gıcıklık yapıyor, bilmiyor musun?
Yok be, o kadar değil, abartma.
Emin misin?
Evet evet eminim.
En son kahvenin içine yapacağım diye tuz koydu.
Ay yanlışlıkla bir hamaratlık bilmiyor o yüzden.
Kesin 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 abi.
Neyse tamam, istersen bu konuyu kapatalım.
Hadi bekleyelim, tamam hadi ben.
Ay.
Burası galiba, gireyim içeri. İlk defa abimin evine, abimin evine geliyorum. Şok.
Ay galiba geldi.
Gel. Ben açayım mı?
Sen sevmiyordun hani.
Ben açacağım.
Sakın onun yanında
Görümceciğim gelmiş.
sus.
Hadi açın kapıyı. Mum oldum burada.
Açıyoruz. Sen çekil şuradan.
Sonunda.
Hoş geldin Ecemciğim, hoş geldin.
Hoş geldin Ecem. Hoş geldin Ecem görüncem. Görümcem. Merhaba.
Hoş geldin. Evi istersen gez çünkü sen ilk defa geliyorsun.
Hmm, bence de bir gezim. Siz oturun gidin oturun, ben böyle şeyler.
Yok yok ya, yanında duralım.
Ama ben gidiyorum üst kata. Ee, birkaç işim var da geleceğim hemen. Ay bu da hemen kaçtı. Selin bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu Pelin niye hep burada? Senin evin değil mi burası?
Evet ama kardeşim hani ya.
Ya kardeş de bu kadar gelmez yani.
Neyse tamam, istersen orayı uzatmayalım. Çünkü benim kardeşim var ama ne bileyim karışman saçma olur.
Ah, neyse tamam.
Sakız çin...
Sakız çiğniyorum.
Neyse. Tamam tamam.
Sakıncası mı var?
Evet canım lütfen çakırtara... Çakır... Konuşamadım.
Tamam cıgırdatmayacağım. Türkçen de kötü galiba.
Aynen.
Belli oluyor da. Ee,
Bak Ecem, evime davet ettim. İnsan gibi.
burası senin evin değil, abimin evi bu arada. Söylemiş olayım.
Benim evim canım. O zaman abin gelsin.
Halılar niye yok?
Ben halı kullanmayı sevmiyorum.
Ha, o yüzden yani. Burada sarmaşıklar burada çürür bu arada.
Geç.
Ama yaparsa da o yaparsa da senin sorunun yani.
Onlar yapay. Yapay zaten.
Her yerde de ışık var. Ne, bu evin elektrik faturası kaç lira gelir Allah bilir.
Sana ne?
Mutfağa bak minicik. Hmm, hiçbir eşya da yok vallahi.
Seni ilgilendiriyor mu?
Burası ne be? Küçücük bir şey. Hiçbir şey yaramaz.
Küçük ve minimal oturma odalarını seviyorum tabii.
Ha, ha. Anladım anladım. Oo, çocuklar merhaba.
Ay halacığım gelmiş.
Hala hoş geldin.
Halacığım hoş geldin. Hmm, çok özledim seni. Niye hiç gelmiyorsun?
Gelin çocuklar. Ee, ben yurt dışında olduğum için halacığım çok gelemiyorum.
Tamam hala.
Hı, hala.
Allah'ım sinir krizi geçirir. Evet çocuğum gel anneciğim gel.
Abla. Abla.
Efendim.
Ya versin çocuklara.
Evet anne halam gelmiş.
Evet hala. Abla.
Ne var?
Niye gelmiyorsun? <laughs>
Hmm.
Ay bunlar da televizyon programına var. Hadi halacığım siz inin oynayın. Güzel güzel.
Hadi bizimle oynar mısın?
Halacığım ben birazdan geliyorum. Annenizle birkaç bir şey konuşacağım da.
Tamam hala.
Tamam aya.
Evet anneciğim teyzem biraz işimiz var.
Ee, bir şey konuşacağım sizle.
Evet.
Ee, ben bu akşam size kalacağım, haberiniz olsun. Ya da iki üç gün falan.
Ne?
Yani niye bu kadar şaşırdınız ki? Yani kalamaz mıyım abinin eve?
Tamam kalabilirsin.
Şey ben...
Tabii ki de kalabilirsin.
Heh, ben de böyle düşünmüştüm. Sen ne zaman gideceksin evine? Ne?
<laughs>
Abla.
Tamam sakin.
Neyse. Yani burası ablanın evi değil. Niye hep sen buradasın ki? Ablam olduğu için. Olduğu için. Ha, evet ya ben acıktım, yemek yapın bana. Lütfen. Heh, yani sen.
E, mutfak orada. Eğer e, burası abinin eviyse oradan yapabilirsin.
Hı, hadi yapın bana, bekliyorum.
Sıkıntı olmaz. Yapmayacağım tatlımın başına bekleme.
Ay siz çocuklara da mı yemek vermiyorsunuz böyle istediklerinde?
Veriyoruz tatlım, çocuk benim çocuğum çünkü.
Evet çocuk bizim çocuğumuz, sana ne? Ya katlanamıyorum. Yatak matak hazırladınız mı bana?
Ya saat üç.
Haber... Belki ben... Neyse ya. Abi bir çekilin. Ben telefona bakıyorum. Rahatsız edilmek de istemiyorum. Tamam mı?
Tamam ben bir dakika telefonla konuşup geliyorum. Niye geldi? <laughs> Ben vallahi daha fazla dayanamayacağım.
Ben niye geldim abla, dalacağım ya.
Arayacağım, arayacağım, arayacağım. Hemen.
Olmadı bize gideriz bu akşam. Kızlar sizi duyabiliyorum. Hiçbir yere gidemezsiniz.
Ben bir Eren'i arayacağım.
Eren'i ara, Eren'i ara.
Daha fazla dayanamıyorum.
Sonra ben Emir'i ararım. Yan yanımızlar belki. Sesi al, sesi al.
Tamam bir dur. Alo Eren. Efendim hayatım. Eren bak ben yemin ederim bu Ecem'i boğarım.
Emir nerede?
Yanımda o.
Tamam. Duyuyor mu beni?
Dur bekle hoparlörü alayım.
Tamam al.
Hayatım bak ben cidden bu Ecem'i boğarım. Bak diyor ki ben bu gece burada kalacağım, kalk bana yemek hazırla. Kalksın kendi hazırlasın. Gel, çabuk buraya geliyorsun.
Kızlar yapsın, yapın işte. Misafir ne olacak?
Ya misafirse misafirliği bilsin. Hiç buraya gelip misafir misafir böyle mi olur? Ben açım yemek istiyorum.
Yani.
Misafir böyle mi der?
E, kızlar çok işimiz var. Hadi görüşürüz.
Çabuk buraya geliyorsunuz.
Kapattılar. Uğraşan kim ki? Biziz.
Yani. Neyse tamam hadi yürü.
Üf. Yürü yürü yürü.
Yemek hazırlamayacağım.
Hadi yemek.
Bak kızım ben sana yemek hazırlamayacağım bugün.
Öf, tamam be. Oturun siz.
Halacığım hoş geldin bu arada.
Hoş geldin hala. Hoş buldum çocuklar, ne yapıyorsunuz? Hala biz burada konuşuyoruz, soru cevap oynuyoruz.
Evet ben bir tane harf söylüyorum, her şey öyle cevap veriyor.
Evet. Oynayın bakalım. Çocuklar siz geçin şöyle. Tamam oğlum.
Gel gel değiştireyim, benim tercihime geliyor da bura.
Tamam.
Bak şimdi hala ben şimdi bir harf seçeyim.
Gel biz yukarı çıkalım.
He he he.
Gel biz yukarı çıkalım.
Hayır ya ben de burada duracağım.
Gel gel yukarı çık.
Hayır burada duracağım, bunları izleyeceğim.
Tamam ben de izleyeyim bari. Evet.
He he.
Ha, evet he. <laughs>
He. Sen şimdi her şeye he ile cevap vereceksin, tamam mı Mia?
Evet tamam hadi başlayalım.
Tamam. Ee, ismin ne?
Siz oynayın çocuklar, ben sizi izliyorum. Helen.
Ee, annenin adı ne?
Fulya.
Babanın adı ne?
Hayriye.
Hayır.
Hayri Hayri. Hayriyettin. Hayri. Hayri.
<laughs> Tamam. E, nerede yaşıyorsunuz?
Hay, halamın evinde. <laughs>
Halamın evi yani şehir olarak nerede?
Hatay.
Hmm. Haşay, Hatay'ın nesi boş meşhur?
Ha, halı.
Halışı mı?
Halısı meşhurdur bence.
Ee, peki sevdiğin bir program var mı, çizgi film mesela?
Hiçbir şey yok.
Peki en sevdiğin içecek?
Highlighter.
Highlighter mı? <laughs> Yandın yandın, öyle bir şey yok.
Ya tamam, ben şey harf seçeceğim. Şimdi sen cevap ver, tamam mı?
Tamam.
Evet, harf S olsun.
Tamam.
Nerede, ismin ne?
Sinem.
Sinem Hanım. Nerede yaşıyorsunuz?
Ee, Sinop.
Ablanızın ismi ne?
Sanem.
Ananızın ismi ne?
Suriye.
<laughs> Suriye mi?
<laughs> Hayır, Suriye diye işim var.
Eğlendim, öyle bir şey yok. Suriye'de işim yok.
Var.
Ee, çocuklar Suriye'de isim yok. Suriye bir şey yer.
Hayır var. Hala var var. Eski dönemlerde koyuyorlardı.
Tamam, devam edin.
Tamam.
Evet. E, tamam babaydı.
Sarp.
Ha.
Sarp, Sarp.
<laughs>
Sarp, Sarp. Sarp, Sarp. Sarp.
ee, tamam.
Sarp ismi yok.
Nerelisiniz?
Samsun.
Samsun'un neresindensiniz?
Samsun'un bir ili işte.
Ha, öyle diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Benim sorum kalmadı.
Hadi bir tane daha sor.
Tamam, bir tane daha sorayım. Harf buluyorum.
Hayır hayır, o harfle.
Hayır. Şeyle.
Hayır hayır, o harfle bir tane daha sor.
Tamam, S'yle.
Evet, bir tane daha sor, sonra bitirelim.
Ben S'yi yanlışlıkla Ş diye okuyorum da bazen.
Hı, tamam, sıkıntı yok. Hadi hadi hadi.
Evet. Şimdi Ş ile devam ediyoruz.
S S.
Ş, T, S, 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 S. Ee, çocuklar tamam, ben gidiyorum. Siz oynayın.
Tamam.
Ş, S, Ş. Ay, şimdi geldi. Ben mutfağa giriyorum. Ee, yemek eh, çok beklersin.
Sakın dağıtma mutfağımı.
Ne yapsam kendime burada? Yok ya, internetten söyleyeyim, ne uğraşacağım ya. Merhabalar. Ee, Tuttur Pizza'ya hoş geldiniz. Ee, merhaba, ben iki tane pizza söyleyecektim de. Ee, tamam.
Bize de söyle bari, biz de yiyelim.
Ee, tamam, dört tane oldu. Dört tane pizza söyle. Dört tane pizza. Ne istiyorsunuz?
Ben karışık.
Ben de karışık istiyorum. Tamam. Ee, dört tane karışık. Üç, dört tane de ayran alalım biz. Tamam, hemen getiriyoruz. İyi günler. İyi günler.
İyi bari bunu söyledi.
Ah, bekleyin bari.
İnşallah açarlar kapıyı. Evde maşallahı var. İki katlı. Eğer üst kattaysa bayağı beklerim.
Kapı çalıyor.
Ee, al.
Hadi ödeyin.
Biz mi ödeyeceğiz?
Kim ödeyecek? Kim ödeyecek?
Hani sen söyledin ya. Neyse ya, ben öderim.
Aman tamam. Aman tamam, ben öderim ya, bırak.
Zaten kendim ödeyecektim ama. Geldim geldim çatlama.
Merhabalar.
E, merhaba.
Buyurun.
Tuttur pizza mı?
Evet, dur pizza.
Ha.
Yalnız bizde kredi kartı geçmiyor. Nakit var mı?
Nakit mi? Var, getiriyorum. Bekleyin hemen.
Tamam, şu tatlıları bizim ikramiyemiz.
Tutun şunu. Şunu tutun, hemen getiriyorum.
Ne oldu?
Nakit para istiyorlar. Sizde var mı?
Var var.
Tamam. Getir, verir misin?
Ben yukarıdan alıp geleyim. Geldim. Ah.
Tamam, hemen alıyorum, bekle.
Ha, git ver. Gene benden gitti.
Buyurun.
Allah bereket versin, afiyet olsun. Yalnız tabağıyla alsaydınız hanımefendi.
Kutuya koydum. Kutuya koydum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler. Aldım, özür dilerim. Ben kart geçer diye düşündüm. Bu kadar da talihsizlik olmaz.
Kesin.
Neyse hadi gelin yiyelim. Çocuklar, çocuklar, evet çocuklara pizza zararlı.
Çocuklar yok, pizza yedirmiyoruz. Ben onları zaten doyurmuştum. Anneciğim pizza yemek isteyeniniz var mı?
Yok anne.
Te- Tamam teyzeciğim.
İstemiyoruz.
Yalnız sen onları bırak, ben halledeyim. Bırak hadi.
Tamam çocuklar.
Ya tamam, ben onları halledeceğim, bırakır mısın?
Çocuklara versen.
Tamam, çocuklara vereceğim. Sen bir sakin ol.
Öf, tamam gidiyorum, size de iyilik yaramıyor.
İyilik yaramıyor diye. Çocuklar hadi gelin bakın size tatlı. Alın bakalım.
Teşekkürler teyze.
Afiyet olsun fıstığım. Alın bakalım. Afiyet olsun.
Teşekkürler teyze.
Afiyet olsun. Teşekkürler anneciğim.
Böyle çok kılıç gibi duruyor.
Teşekkürler anneciğim. Evet savaş. Ne ara yedin ya sen?
Evet kardeşim.
Hadi bakalım afiyet olsun. Bir sakın kavga etmeden oynayın.
Tamam tamam kavga etmeyeceğiz işte.
Ben onları hazırlayayım.
Ben de geliyorum abla, yardım edeceğim.
Sen de gel otur şuraya.
Abi beni niye alıyorsun ya? Hem ayağımın altına çekil diyorsun. Hadi hadi.
Yiyeceğiz ya. İçeride yiyeceğiz, gel.
Burada yiyelim abla.
Buraya mı oturayım pardon?
<laughs> Otur.
İyi.
Tamam, üç, dört tane var yalnız herhalde.
Çökmesin.
Üç tane, üç tane.
Yanlışlık olmuş olabilir.
Yok dört tane söyledim ya ben.
Biraz bu acı.
O benim herhalde ya.
Tamam, bu benim mantarlı.
Tamam hadi oturun yiyin. Aa, benimki de sucuklu ve kaşarlı.
Biraz bu benim.
Ay, tamam.
<laughs> Tamam hadi hadi bitti. Ben bunları atacağım şimdi. Hadi hoşça kalın. Hadi git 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 hadi.
Su ver, su, su, su ver. Su diyorum.
Tamam dur dur.
Sen niye bana su vermiyorsun? Yarım saattir bağırıyorum.
Ya dur verecektim. Komiğime gitti. Bir güleyim dedim ya.
Ay çok komik.
Kardeşim sen iyi misin? Dilini mi yuttun?
Bilmiyorum abla, şu an çok sinirliyim. Neyse.
İçeceğimi de yürüttün yalnız, gördüm, fark ettim.
E, ne yapayım? Aa, güzelmiş tadı.
Ay.
Hmm.
Ee, ne var ne yok? Annen ne yapıyor?
Annem ne yapsın? Seni övüyordu bana.
İşte övülecek bir gelinim.
Yok, o anlamda övmüyor.
Ne anlamda övüyor?
Neyse tamam, boş ver, boş ver.
Aynen aynen.
Ee, gel, masken falan var mı senin?
Var ama onlar bana, benim için yani.
Hadi gel maske yapalım sana, gel.
Hadi gel yapalım.
Hadi hadi gel gel. Bırak bırak.
Görümce seni sevmesem de
Sevmiyor musun beni? Ben seni seviyorum.
yalan söyleme.
Arada gıcıklıklar yapıyorum ama.
Çocuklar siz ne yapıyorsunuz? Anne biz de sizin yanınızda gelecektik. Biz de ben de başka yapabilir miyim?
Çocuklar yatma saatiniz değil mi?
Sana ne hala? Anneciğim öyle konuşmuyoruz büyüklerimizle ama evet sizin yatma saatiniz geldi. Birazdan yukarı çıkacağız zaten, seni sizi yatıracağım. O sırada da oturun. Televizyon falan izleyin.
Tamam çocuklar, biz maske yapacağız. Siz geç.
Ben de yapacağım.
Ne? Sen böyle şeyler mi öğretiyorsun çocuğa? Sen böyle şeyler mi öğretiyorsun çocuğa bu arada?
Hayır canım, böyle şeyler öğretmiyorum. Nereden öğrendiyse bilmiyorum ama öğrenmiş yani çocuk.
Neyse çocuklar, hadi geçin içeri.
Hayır ben de haritayı yapacağım.
Halacığım hadi içeri geçer misin lütfen?
Hayır hala ya.
Sen sizin iki dakika sizin tamam sizin iki dakika bir şey konuşacağım.
Ben seni seviyorum hala.
Selin çocuklar.
Efendim hala.
Bakın.
Niye sessiz konuşuyoruz?
Anne duymasın ses.
Neden? Yaramazlık mı yapacağız? Hala ben annem şu izinsiz bir şey yapmam. Hala kızıyor.
Gel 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 kızım. Kızmaz kızmaz, ben varım size, hiçbir şey yapamaz. Bakın şimdi çocuklar ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Ne yapacağız hala? Ne yapacağız?
Şimdi çocuklar e, siz şimdi içeri geçin, biz maske falan yapacağız. Akşam yattığınızda siz uyumayın. Yanınıza geleceğim, size çikolata getireceğim.
Ama annem kızar.
Annen kızmaz, ben varım burada.
Ama hala kızar.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İyi tamam hadi gel.
Ay, tamam, güzel güzel oynayın. Tamam.
Ne dedin de ikna ettin çocuklarımı?
Boş ver.
Söyler misin?
Ya, ikna ettim mi? İkna ettim yani.
Sana sevmediğimi vereceğim bu arada, haberin olsun.
Niye?
Çünkü... Aa bekle, kapı çalıyor.
Ben seçmek istiyorum. Kapım çalıyor.
Evet, sen niye geliyorsun?
Abim geldi. Bakacağım.
Hoş geldin hayat.
Hoş geldin abiciğim.
Hoş, hoş bulduk, hoş bulduk, gel. Hoş geldin ya.
Hmm.
Gözümüz yollarda kaldı.
Canım abim hoş geldin. Buyur gel içeri. Seni hiç içeride davet etmedi ama. Neyse gir içeri gel.
Geç hayatım, hoş geldin, gel. Aç mısın, bir yemek hazırlayayım mı?
Abicim yavaş. Tabii ki de açtır.
Ee, yok yok. Yok ben şirketteydim hayatım.
Ha.
Çok bilmiş konuşma.
Ya dalarım ben buna. Abi.
Anne babam. Aa hala dalma anneme. Ya sakin olur musunuz? Aç değilim. Sen de uzatma, yürü ya.
Hayatım sen de
Öyle mi? Öyle olsun abi. Tamam tamam.
öyle olsun. Seni iki günlük kardeşin için sattın beni.
Tamam tamam tamam.
Ben maskemi yapayım.
Ben de.
Ya ne giriyorsun peşimden sülük gibi ya?
Ben de maske istiyorum ya.
Getirseydin maskeni.
E, kalacağım bilmiyordum. Sonra da aklıma geldi.
Orada maske yok. Oh. Bornozla yıka.
Maske istemem. Bornoz alacağım zaten ben.
Bu bu.
Üstüme mi sürüyorsun?
Sana ben beyaz bornozu giyebilirsin. Misafir bor... O benim bornozum. Misafir bornozu bu. Geri zekalı.
Ha, bu mu misafir bornozu? Hayır, ben bunu giymem. Şu yukarıdakilerden ver o zaman.
Hayır, onlar çok özel misafirlerim için.
Hayır, ben onu istiyorum. Misafir değil miyim ben? Misafirim.
Ya bırakır mısın?
Abi!
Bıktım yemin ederim ya. Bıktım. Ne var ne ne?
Abi e, senin senin e, bana bornoz bana bornoz vermiyor abi.
Ya benim bornozumu giyiyor ya. Özel o benim bornozum. Veriyorum, al beyazı giy tatlım.
O senin abi.
Hayır benim değil, benimki siyah olan.
Hayır, ben bunu giymem abi.
Sen de buldun da bulanma be, al şunu.
Evet, kendisi en güzellerini giyiyor. Ben hani hani o yukarıdakiler misafir abisiydi. Ben misafir değil miyim abi burada?
Misafir değilsin.
Abi ben burada misafir değil miyim?
Değilsin, sen benim kardeşimsin.
Misafirim. Misafir olarak geldim. Öf ya, tamam.
Al. Bak terliği var onun, ne güzel işte be.
Tam bunların altındakini ver bari.
Tamam kahverengi al. Allah'ım malı ya.
Saçımla uygun. Bana mal diyorsun.
Bu kıyafet.
Abi duyuyorsun, abi duyuyorsun.
Evet mal diyorum. Bağırmayın be, kulaklarım şırladı.
Malım. Mal. Ya sen de bir git be adam.
Sen kardeşim bak şımarma.
Ya dalacağım sana da. Ne giyiyorsan giy. Hadi giy.
Bıktım senden yemin ederim. Bugün sana nasıl katlanacağımı bilmiyorum. Maskemi de alayım. Bir de kirli yatıyor ya. Niye onu kirli yatıyorsun? Yıkamayacağım.
Nereye koyayım? Koyacak yer mi var küçücük banyonda? Allah Allah.
Bak senin ağzını çakarım.
Onu giy.
Al.
Hayır, ben, ben bunu istemiyorum. Ben bunu uygun istiyorum.
Bul o zaman ona. Allah'ım. Neyse iki gün sonra kullatıracağım. Üç gün bilemedim. Belki bir gün. Maskemi yapmadan önce şeyimi süreyim.
Aa, sen öyle direkt kabına mı sürüyorsun? Uy.
Evet canım, sen parfüm mü sıkıyorsun?
Parfüm mü canım?
Evet canım, parfüm.
Bunu sıkmadım zaten.
Tamam kızım, boş yapma.
Altındaki al.
Ay hayatım sen ne yapıyorsun? Gel canım.
Ya bir git ya.
Gelmişsin peşime.
Abi ben yatıyorum.
Anneciğim çok güzel olmuşsun. Yalnız senin yatağın kuruldu değil tatlım.
Yukarıda boş buldum yatağa yatarım. Sana ne? Boş buldum yatağa yatarım. Allah Allah, ben misafir değil miyim?
Yatamazsın tatlım.
Yatarım.
Yatamazsın.
Yatarım. Allah Allah.
Hayatım ben cidden daha fazla katlanamıyorum. Yatağımıza yatmaya gitti. Sen de susuyorsun cidden. Tamam hayatım, ben annemle konuşacağım. Yarın gidecek zaten.
Ya bıktım ama. Ya yatağıma yatıyor, maskemi kullanıyor. Benim bornozum benim, benim özelim o. Sen benim bornozumu kullanamazsın. Tamam, çocukların yanında etmeyelim kavga, tamam. Zaten o da kardeşim ayda yılda bir kere geliyor. Sen katlan yani. Tamam Eren, ben çocuklarımla yatacağım bugün. Yatarsın kardeşine. Gelin çocuklar. Yürüyün. Yürüyün. Yürü yürü yürü. Gel gel. Ben şuradan kıyafetimi alayım giyeyim. İyice sinirimi bozdu yemin ederim.
Benimkisini de getir.
Sen oradan bizi mi dinliyorsun? Gerizekalı, bok getiririm ben seni. Çocuklar siz beni duymuyorsun, tamam mı?
Senin kıyafetlerinden giyerim o zaman, haberin olsun.
Ah! Bok gibi. Yürüyün çocuklar, yürüyün. Anne niye bu kadar sinirlisin? Sinirliyim anneciğim. Yürü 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 yürü. Hadi çocuklar gidiyoruz. Geçin çocuklar, geçin.
Getirdim mi kıyafetimi?
Getirdim tatlım, al giy. Yatabilirsin burada da abinle.
Teşekkürler, teşekkürler.
Gel kızım, seni yatırayım ben. Anneciğim bu odanın hali ne? Anneciğim yani biraz kuzenimle dağıtmış olabiliriz. Sıkıntı mı var yani? Yok anneciğim, tamam dağıtabiliriz. Ne diyeyim? Dağıt. Şunu mu giyeceksin yoksa benekliyi mi? Bunu yiyeceğim, hep benekli yiyorum. Hı. Hadi bakalım, sana iyi geceler, ben senin yanına geleceğim zaten. Gel bakalım. Anne istersen benimle yatabilirsin bugün. Yo seni yerim. Tamam, seninle de yatarım, kardeşinle de yatarım. Bakayım ben ona da sorayım. Merhaba oynayacağım. Tamam hadi bakalım yat sen. Ben şu maskemi çıkarayım. Ay. İyi geceler tatlım.
İyi geceler.
Gel bakalım kızım.
Yarına hazırlıklı ol Selin.
Sus be.
Ay ben de yatayım bari, şunu boklu şeyini koyayım şöyle. Nasıl yiyeceğim ben, aşağı mı ineceğim bir daha, öf. Aman hiç inemeyeceğim valla, şuraya koyuyorum. Alarmı da kurayım. Yarına hazırlıklı olsunlar bakalım. Bugünlük böyleydi. Ay gecelik varsa onu giyeyim hemen hızlıca. Böyle yatamam herhalde. Buna da kızmaz diye düşünüyorum.
Allah'ım bugün de çok saçma bir gündü ya. İnşallah yine saçma sapan şeyler yaşanmaz yarın da. Hı. Tövbe estağfurullah. Sen, sen Allah'ım sen niye burada yattın? Kalksana. Ece, Ece.
Kalksana kız.
Ya ne oluyor abi?
Sen niye burada yatıyorsun? Ben yatıyorum, burası benim yatağım.
Ben nerede? Tam ben nerede yaşayacağım abi yani?
Neyse yat ya valla.
Ama çık oradan, orası benim yerim.